Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere Vodafone'dan bedava bir şekilde arkadaşlar sınırsız nasıl gigabyte kazanırsınız bunun adımlarını göstereceğim. Bunun adımlarına geçiş yapmadan önce şu an ekranda görmüş olduğunuz Berdan Medya Telegram kanalına tüm hepiniz davetlisiniz. Bu Telegram kanalının içerisinde ücretsiz internet kazanabileceğiniz kampanyalardan ve videolardan bahsetmekteyiz. Bu Telegram kanalımızın linkini açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz siteyi e, bilmiyorsunuz. Çünkü ben bu siteyi iki e, videomdur tanıtımını yapmaktayım. Yani e, bundan önceki videoda da tanıtımını yapmıştım. Bu internet sitesinin mantığı kankalar şu. Bu internet sitesinde puan biriktiriyorsunuz ve biriktirmiş olduğunuz puanlarla burada internet paketi alabiliyorsunuz. Ondan sonra App Store'da geçerli işte hediye kartı, Boyner'de hediye çeki falan filan. Fakat sizler bu videoyu e, internet e, kazanmak için, yani internet kazanmak için izlediğiniz için ben sizlere direkt olarak burada internet paketlerini göstereceğim. Bu internet paketlerini nasıl alabiliriz? Bunun adımlarını göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kankalar beş yüz puan bir gigabayt bedava internet. Yani beş yüz puana bir gigabayt internet veriyormuş. Bu sitenin içerisinde arkadaşlar beş yüz puan biriktirdikten sonra bu internet paketini alabiliyormuşuz. Peki bu beş yüz puanı nasıl biriktirebiliriz? Bu internet paketini nasıl alabiliriz? Öncelikle kanka şöyle profilimin üzerine bir kere basıyorum. Burada anketlerin bölümü var. Bu anketlerin bölümünün üzerine de bir kere tıkladıktan sonra burada ne yazıyor? Tanışma anketini doldurup beş yüz puan kazanabilirsiniz. Bizler bu tanışma anketini dolduruyoruz. beş yüz puanımızı alıyoruz. Yani beş yüz puanı İnternet paketini almak için kazanıyoruz. Zaten mantığı anlamışsınızdır. Ardından kankalar ana sayfa diyoruz. Hediyelerim kısmına bir kere basıyoruz. Biraz aşağı iniyoruz ve burada görmüş olduğunuz bir gigabayt bedava interneti alabiliyoruz. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone gibi operatörlere bu internet paketini alabiliyormuşuz. Bence oldukça güzel. E, bu bir reklam değil bu arada. Ben bu internet sitesini biraz inceledim falan. Hatta kendi telefon numaramla falan da kayıt oluşturdum. Ee, güvenli yani, oldukça güvendim. Oldukça güvenli, güzel bir e, internet sitesi. Bu arada buradaki bir gigabyte interneti kazandıktan sonra da arkadaşlar buraya yeni internet paketleri geliyor. iki üç gigabayt, dört gigabayt, beş gigabayt. Onlarda da farklı puanlar istiyor. Ee, onlarda da tekrar aynı şekilde puanlarınızı topluyorsunuz ve internet paketinizi alıyorsunuz. Her şey bu kadar basit. Bence oldukça da güzel yani. Bu arada kankalarım internet kazan nokta net nokta tr adresine de bir göz atmayı unutmayın. Bu internet sitesinin linkini de ben açıklama kısmında bırakacağım.
Ee, bu internet sitesinin içerisinde de bedava e, internet kazanabileceğiniz makaleler, e, linkler, duyurular vesaire yer almaktadır. Bu internet sitesine de e, bir göz atabilirsiniz yani. Bunu da videonun sonunda öyle bir tanıtmak istedim. Çünkü biliyorsunuz kanalımızda bu internet sitesiyle alakalı birçok video var ve birçoğundan da e, yüzlerce gigabyte internet kazanmışlığım var. Evet kankalarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen tüm herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.